Herkese merhabalar, Adventure Team kanalına hoş geldiniz. Ben Burak. Bu haftanın dungeon'ı Dark Omen Sanctuary diye bir dungeon var. Buzul, yani nasıl diyeyim, karlı bir dungeon. Haritayla başlayalım. Bizim başlangıç noktamız belli. Beyaz noktadayız. Oradan hemen aşağıya Baryonyx'e gireceğiz. Hemen solumuzda zaten görüyorsunuz sarı çizgi var. O kapı demek. Bizim önce anahtarı almamız lazım. Anahtar da aşağıda sarı üçgen. Hemen buradan Baryonyx odasına gireceğiz. Hiçbir kasayla işimiz yok bizim. Tuzaklar var. Gerek yok o yüzden. Oradan Susamuru, oradan anahtarı alacağız. Onun önünde bir duvar tuzağı var. Anahtarı aldıktan sonra geri döneceğiz. Kapıdan geçeceğiz Stego'ya. Stego'nun oradan hemen aşağıya Rex'e. Sol tarafta kurt var. Ve kurdun olduğu yerde şu çarpı gibi işaretleri görüyorsunuzdur. Bunlar balta tuzağı. Ayrıca bu karlı dungeon olduğu için bir de sarkıtı var bunların. O yüzden bayağı zor bir tuzak. Hani kaydedip tekrar tekrar deneyebilirsiniz. Ama ben hiç denemeyeceğim. O yüzden haritanın sol üst köşesi benim için yok. Oradan Stego odasını yapacağız. Çıkacağız aşağıya hemen Rex, oradan Raptor, oradan Boss odasına gideceğiz. Boss da Gula Beetle, yani e, bok böceği oluyor. Böylece Dungeon'da bitirmiş olacağız. Kısa sürecektir yani umarım. Şimdi Dungeon'ımıza başlayalım. Evet, ben hazırlıklarımı yaptım. Şöyle hafiften de göstereyim. Mermilerim var. E, ya, okum var ya için. E, pompalı mermim var. Havucum, havucu aldım. Belki olur da Noctis falan çıkar diye. Çorbalarım var. Şöyle üzerimde de cam potu ve uyarıcı var. Uyarıcı aslında bu dungeon'da gerek yok yani. Sizi bayıltacak bir hayvan yok çünkü. Her neyse, biz girelim dungeon'ımıza. Ha, kanat. Gerçi kanatlılık bir tuzak var. Fakat o tuzağa girmeyeceğim ben ama yine de belki gireriz ya. Bir şuradan hemen kanadımı alayım. Tamam. Evet, burada ha bu arada ödülleri neymiş? Bakalım, tek teleporter, tek bacaklık, tek silah ve kürk eldiven veriyor. Bu dungeon. Şimdi yani yırtıcı hayvan fazla var burada ya. Evet, geldik. Neredeyiz biz? Başlangıç yerimiz haritada da az önce gösterdiğim gibi. Hemen şuradan bakarsak arka tarafta. Şu taraftan bakarsak kapı burada. Biz diğer taraftan devam edeceğiz. Buralarda tuzak falan yok. Aa, kanguru var lan. Buradan dümdüz karşıya girdiğimizde, bu arada ben bak geçen dungeon'dan çıktığımdan beri oyuna girmedim. Hala, hala çorbanın etkisi devam ediyor. O yüzden bunu yiyemiyorum. Şunları yiyeyim ama. Şunun da bitseydi iyiydi. Neyse. Hadi bakalım. Bu oda Baryonyx odası. Ee, nerede? İki tane orada var. Bu tarafta yok.
Bir tane sallayayım bakayım ya. Denk gelecek mi? Gelmedi. Kılıcım var değil mi benim? Var. Ha, şunu tek tek çekebiliyor muyum? Bir ona bakacağım da. Bir denk getirebilsem. Güzel, tek tek geliyor. Ama tabii bunda şansıma hep şeydeydi. Üçü de aynı yerden çıkmıştı. Güzel. Bu üçü de diğer farklı yerde. Ben bunları tek tek çekeyim. Fazla zorlamadan. Birazcık böyle uzun sürecek gibi ama olsun. Ana nasıl vuramadım lan ben onu? Ben bunu niye bununla vurmaya çalışıyorum ki? Tek kaldı zaten. Allah Allah. Neyse. Ben yine hemen şöyle köşeye geçeyim. bir, iki, üç. O biri buradaymış. Temizlenmedi mi ya? Bu da son olması lazım. Tamam, güzel. Burayı tamamladık. Şuradan dümdüz aşağıya. Nereden aşağıya? Tam ters. İmplant falan alabilirsiniz bu arada. Buradan devam edelim. Sağ. Ya bak yolumuzun üstünde mesela şurada bir tane sandık var. Bunu alabiliriz. Buradan dümdüz aşağıya. Ve burası da susamur odası. Karşıda da duvar tuzağını gördük zaten. O duvar tuzağı nasıl bir duvar tuzağı ya? Oy büyükmüş lan bunlar. Şöyle geriye doğru gide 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 şunları kılıçla kesiyoruz.
üç durmuş, iyi. Ulan küçükken tatlı gözüküyorsunuz da böyle biraz büyük olunca hiç tatlı durmuyorlar ha. Şimdi buradan düz devam edeceğiz. Burada bir duvar tuzağımız var yalnız. Ona dikkat. Ya şu paçiler gelmesin şuraya ya. Bir vurdu. Bir izleyelim şunu. Tamam, bir vurup bekliyoruz. Ama bu biraz daha kısa sürüyor alıştığımdan. Evet, sandığımız, aman sandığımız diyorum ya. Anektarlar burada. Şöyle göstereyim. Zaten oyun başlangıcında da haritada detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Tamam. Bu duvar tuzağı zor değilmiş. Güzel. Hemen geldiğimiz yerden dümdüz devam. Bu sağ alt tarafta yine bir e, duvar tuzağı var. İki tane de sandık var. Sandıklardan bir tanesi e, özel sandık, bir tanesi e, eğer sandığı. Şuradan gidersek. Burada atlama yeri var. Ha, o atlama yerini de göstereyim size. Şunlar yükseliyor, alçalıyor. Bunlar alçaktayken zıplayın. Çünkü tam zıpladığın zaman e, engel oluyor size, düşüyor. Düşürüyor sizi. Oradan ortaya ya da isterseniz kanınız varsa direkt atlamaya çalışmayın. Onlar hani tek tek atlayın. Şimdi buradan yukarıya. Burada başka bizim tuzağımız tuzağımız yok. Kapıya gideceğiz. Burada iki tane giriş var. İkisinde de tuzak yok. İkisinden de gelebilirsiniz. Fark etmiyor. Buradan kapıya geldik. Hemen ardından stego odası var. Şimdi kapı burada da bir tane sağda ve solda. Onları alalım ya. Tuzak yok, bir şey yok. Ya en fazla on saniye fazla koşmuş olacağız. on tane zehirli ok verdi. Kanguru çekil lan. Ya bak levye verdi mesela. Normal sandık değil mi ya? Normal sandık. Her neyse. Şimdi geldik stego odasına. Ee, bir dakika, şu içmediğim çorba vardı, onu içeyim. Şöyle kıyıdan başlamak her zaman daha iyi ya. Görüyorsunuz en azından. Ay.
O nasıl vurdu o bana ya? Ya medium'da oynayınca böyle dungeon'daki hayvanlar da iyi oluyor işte. Rahat rahat kesebiliyorsunuz. Şuradan ben hemen yardırayım, bir e, boş rahat bir yere geçeyim. Bitmedi mi ya? Ulan bitti sandım ben ya. Şuradan kaçabilirsem. Kaçamam. Neyse. Tamam, bu odada temiz. Şimdi nereden gidiyoruz? Burada iki tane sandık varmış. Onları da alıverelim. Kamuflaj eldiven. Hemen burada bir tane daha var. Buradan aşağıya doğru yol alacağız ve burada işte bizim yol ayrımımız burası. Sağdan giderseniz şu tuzak var ya, şu gıcık bir şey. Bu var. Ya burada save edip deneyebilirsiniz. Ama bu taraf şart değil. O yüzden biz diğer taraftan gideceğiz. Burası da Rex odası. Şöyle bir yemeğimizi, suyumuzu içelim. Tamamdır. Abo, ben bir tane sandıydım, iki taneymiş. Hadi sen de bağır. Allah, şarjör bitti. Tamam. Ha, dört tur falan ya bu. Şu Rex'lerin bu özelliği iyi. Yani ilk darbeyi aldıktan sonra birazcık bağırıyorlar ya, orada zaman kazanabiliyorsunuz, iyi oluyor. Ya da belli bir mesafeye gelince işte. Ya da oyun biraz kasmaya başladı. Niye böyle oldu?
Bağırma lan. Allah. Bir de yavaş hayvan Allah'tan ya. Odayı da maşallah bayağı büyük yapmışlar. Evet, burası bitti. Hemen şurada bir tane sandığımız varmış. Onu da alalım. Bunlar tuzaksız olduğu için hemen şöyle aldım. Alıverdik, tamam. Ne, ne verdi? Hey ay. Anlamadım. Şimdi nereden? Buradan karşıya düz devam edeceğiz. Şarjörümüzü yenileyelim. Raptor odası var. Yani bu raptörler birazcık büyük raptör olabilir. Tam anlamadım haritadaki şeklini. Bir tane mi geliyor? İyi iyi. Bayağı rahat rahat bu dungeon'da şey yapabilirsiniz ha. Element kasabilirsiniz. Hemen aşağıya bilmem ne. Gel gel, nereye gidiyorsun? Ya odalar çok zor değil ya. Bir tanesi Baryonyx zaten bitti. Lan dur, üstüme atlıyor ya. Tamam, bu da bitti. Şurada bir tane ee, neredeydi ya? Ha, aşağıda. Burası boss odası. Lan biz buradan geldik. Ha, şuraya, Allah'ım kafam karıştı. Burada tek e, planlar buradan çıkıyor. Bir tane daha var. Hani normal böyle e, ödül olarak değil de farklı tek planın çıktığı yer var. Orası yukarıda kaldı zaten, sol üst köşede. Burası da boss terminali. Boss'umuz da zaten şey, bok böceği. Şöyle mermilerimizi tamamlayalım. Başka da bir şeye gerek yok zaten, tamam. Bu Gula Beetle için güzel bir taktik var. Başlayabilirsem. Neredeydi yalnız, orayı bulmam lazım. Yanından geçtik. Şimdi. Neredeydi ya o? Böyle iki tane taş var. O taş, ha şurası şurası. Hah, evet. Buraya çıktığınız zaman bu hayvan e, bir sağdakine gidiyorsunuz, bir buna çıkıyorsunuz falan derken arada e, bug'a girebiliyor. Mesela bu geldi ya, hemen atla hop diğer tarafa.
Bak mesela şeye takılmadı. Bug'a düşmedi. Tekrar şöyle bir dolansın gelsin. Şuralarda bir yerde takılıyordu bu. Niye takılmıyorsun arkadaş ya? Gel şöyle biraz dolaş gel bakayım. Aşağıdan gel aşağıdan. Tamam dur orada. Heh, aşağıdan gel şuradan. Nereye gidiyorsun? Allah Allah. Bir de şu tarafa gelsin bakayım. Heh, şimdi bak şöyle gel. Bu taraftan gel bakayım. Şu arkandayım. Şu nereye gidiyorsun? Arkadaş bu neden şuraya takılsın bakayım. Ulan çözdüler mi onu ya? Bu önceden takılırdı bu. Hayret. Neyse. Bir de burada zehirli mantar gibi bir şeyler var. O yüzden böyle kafanız güzel oluyor. Heh, heh, burası işte bak. Ama sanki bu ağır ağır geliyor, gelmiyor, tamam. Heh, burası işte bak. Buraya takılıyor böyle. Ondan sonra yapıştır. Bir de şöyle bir söylenti var. Bundan emin değilim. Denemedim hiç. Buna dışkı attığınız zaman o dışkıya doğru gidiyor. Size birazcık zaman kazandırıyor. Mesela önüne bıraktığınız o dışkıyı yemeye çalışıyor falan. Öyle bir söylenti var. Emin değilim ama. Tamam işte buraya gelip takıldığı zaman da rahat rahat öldürebiliyorsunuz hayvanı. Ha, ben yine neyi unuttum? Weekly Dungeon açmayı unutmayın. E hadi. Bunun başka yerinden vursak daha fazla hasar alıyor mu acaba? Yok, bu bana doğru dönüyor hep. Evet, böylece Dungeon'da bitirdik. Yani zor bir dungeon değil ya, direkt. Hemen iki oda, Baryonyx, Susamuru, anahtar al, geri dön, Stego Rex, Raptor odası. Ardından boss zaten kolay bir boss. Bize de çıkan şeyler çok fazla değil ama bir tane serum verdi, on tane zehirli ok verdi, bir tane levye verdi, bir tane iki yüz üç zırhlı kamuflaj eldiveni verdi, bir yay, bir tane tek bacaklık. Bunun özellikleri neymiş? Zırhı iki yüz elli bir falan. Bir tane kupamız var ve kırk beş elementimiz oldu. Evet, böylece dungeon'dan da çıkabiliriz.
Yani güzel, böyle peş peşe şey kasabilirsiniz. Element kasabileceğiniz bir dungeon. Ha bu arada boss harici kanguru var, bok böceği var ve dilo var. Onların da ear'lerini almak istiyorsanız öldürüp implantları alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.